Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, 40 hadis serimizin 7. hadis-i şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor. Kal, kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu ifade ediyorlar. Hocalarımız bize bu gale kelimesiyle ilgili şunu tembih ederlerdi. Gale kelimesi biliyorsunuz dedi, söyledi gibi anlamlara geliyor. Arapçanın en temel kelimelerinden bir tanesidir, birisidir. Derlerdi ki hocalarımız, Gâlallahu Teala veya Gâlen Nebiyyü, bunlara mana verirken dedi, söyledi şeklinde değil de buyurdu ifadesini tercih edin. Edeben Allahu Teala bir şeyi söylemekten daha üst bir perde buyurur yani, buyurma. Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma ifade ediyorlar. Şöyle buyurmuş Efendimiz: Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İnsanların çoğunun aldandığı <clears throat> iki nimet vardır. Nedir bunlar? Es-sıhhatu, birincisi sağlıktır. Vel ferâg, ikincisi de boş zamandır. İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde, İmam Tirmizi Hazretlerinin ve İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bu hadis-i şerif bize çok şey söylüyor kardeşlerim. Öncelikle demek ki insan <clears throat> aldanabilen bir varlık. Buna müsait yaratılmışız. Bundan dolayı Rabbimiz düşmanlarımızı bize tek tek tanıtmış. İşte en başta nefsimiz var düşmanımız. Efendimiz Aleyhisselam'ın tarifleriyle 70 azılı şeytan gücünde. Bununla baş etmek kolay değil. Böyle herkesin içerisinde toplumla bir arada bulunduğumuz zaman çok beyefendi, hanımefendi, böyle her türlü kurala uyan, cicili bicili insanlar gibi görünüyoruz ama tek başımıza kaldığımız zaman o şeytan, içimizdeki 70 azılı şeytan gücündeki canavar ortaya çıkıyor. Rabbimiz şerrinden emin eylesin. Efendimiz Aleyhisselam dua buyurmuşlar. Ya Rabbi göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni nefsimle baş başa bırakma buyurmuşlar.
Sonra şeytan, büyük düşmanımız, açık düşmanımız. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin apaçık düşmanınızdır buyuruyor Rabbimiz. Ve şeytanı hafife almamak lazım kardeşlerim. Yani ben euzu billahi mineşşeytanirracim derim. Şeytan beni terk eder, ben ondan kurtulurum. Ah keşke bu kadar kolay olsaydı yani. Aslında bu kadar kolay da o istiazeyi, o sığınmayı nasıl bir kararlılıkla, nasıl bir samimiyetle yapacağız ki bir euzu besmele'de şeytan bizi terk edecek. Terk eder, anında geri gelebilir. Veya gittiği yerden bizi, tabirimi mazur görün, ayartabilir mi? Yoldan çıkarabilir mi? Cennetten kovulmuştu şeytan biliyorsunuz. Adem babamızı nasıl kandırdı cennetten kovulduğu halde? Yanında değildi. Ama uzaktan bakışlarıyla ve verdiği vesveseyle bir peygamber, ilk insan efendim, ilk peygamber görev verilecek Adem babamızı, eşini, Havva annemizi kandırdı tabiri caizse. Rabbimiz onun da şerrinden emin eylesin. Sonra dünyaya karşı Yüce kitabımız bizi çok uyarır. Dünya geçicidir. Dünya az bir faydalanma yeridir. Dünyaya takılıp kalırsak ebedi yurdumuz olan ahireti efendim kazanamayız. Bu minvalde birçok ayet-i kerime, hadis-i şerif var. Ve sonra şeytanlaşan insanlar var. Bizi Rabbimizin yolundan alıkoyan. İşte bu bizi aldanmaya diyelim doğru götüren, dünyada ya ben kimim, nereden geldim, ne yapıyorum, nerede bulunuyorum, nereye gidiyorum, gittiğim yerde beni ne bekliyor? Bu gibi soruları birbirimize sormamıza, kendimize, birbirimize sormamıza engel olan başlıklardan bir tanesi, yani insanların çoğunun aldandığı başlıklardan bir tanesi sıhhat kardeşler, sağlık. Şimdi hemen Kanuni Sultan Süleyman Han'ın değil mi o meşhur beyti akla geliyor. Siz kocaman bir dünyaya, dev bir dünyaya hükmediyorsunuz neredeyse ve diyorsunuz ki bir nefeslik sıhhate bütün dünyaya hükmetmenizi değişmemeniz lazım. Bir nefes sıhhat. Şimdi diyor ya, o muvakkit diye başlayan bir şiir var değil mi? Orada diyor ki efendim gecelerin kaç saat olduğunu siz böyle gece yattınız, sabah kalktınız ya hatta doyamadınız uykuya yani. Siz bu adama deseniz ki ya gece kaç saat, birkaç dakika der herhalde. Ama geceleri uyuyamayan, hastane köşelerinde inilti içerisinde rahatsızlığından dolayı gözü gözüne değmeyen, uyuyamayan, sağlığını kaybetmiş. Mesela adam aşık olmuş, sevdiğini öyle bir düşünüyor ki hiç uyku aklına gelmiyor. Şimdi ona bir sor bakayım o geceler kaç saat yani?
O dert, şimdi hastanelerin öyle bölümleri var ki artık neredeyse ümit kesilmiş yani. Hiçbir tedavi yapılamıyor artık. Yani bugün mü ölür, yarın mı ölür? Şimdi onlara siz bir sorun bakalım. Bir nefes sıhhat ne kadar kıymetli? Hocam işte bak param yok, efendim işte ailemde şu sorun var, arkadaşlarımla problemlerim var, derslerle böyle cedelleşiyorum. Niye bu kadar dertler beni buldu? Peki Rabbimizin bir de verdiği nimetleri bir kefeye koyalım bakalım. O bir nefes sıhhatimize, bizim başımıza gelen sıkıntı gibi gördüğümüz şeyler değişilir mi kardeşler? Hani sen hasta olacaksın ama hiçbir derdin olmayacak. Yani her aldığın nefeste efendim sıkıntılı nefes alacaksın ama sen trilyoner olacaksın. Bilmem şu ünvanları almış olacaksın. Şu hiçbir derdin olmayacak. Ne yapalım biz öyle sağlık sıhhat gittikten sonra o nimetlerin hiçbir anlamı kalmaz ki. Bak Kanuni öyle diyor. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri ne diyor? Bütün dünya sizin olsa bir nefes sıhhatinize bunu değişmemeniz lazım. Bir nefes sıhhat. Efendim bunu ne zaman fark ediyoruz? Hastalık bizi yakaladığı zaman fark ediyoruz. Mesela gözümüzü kaybettik, Allah korusun. İşitmemizi kaybettik. Tad alamıyoruz. Düşünün ki mesela yediğimiz hiçbir şeyin tadı bize gelmiyor. Bütün dünyanın yemekleri sizin olsa bir anlamı var mı yani? Tat yok. Hani bazen soruyorum, diyorum ki bir gözünüzü alacağız ve bütün dünyayı size vereceğiz deseler, bir gözünüze değişir misiniz bütün dünyayı? O zaman bir tane gözümüz bu dünyadan, arsalardan, evlerden, paralardan, ünvanlardan, her şeyden daha değerli demek ki. Bir tane göz. Şimdi bizim içimizde fabrika gibi çalışan ciğerimizden, karaciğerimizden haberimiz var mı? Her an nefes alıp veriyoruz. Akciğerimiz neler yapıyor? Şu kadar oksijen alıyor, bilmem karbondioksit olarak geri veriyor. Farkında bile değiliz. Böbreklerimiz, efendim kalbimiz günde bilmem kaç ton belki bilmem kaç litre, yüzlerce litre kanı pompalıyor. Ömrümüz boyunca bilmem kaç bin ton. Yani ilginç değil mi arkadaşlar? Bu kalp niye çalışıyor? Yeri saati geldiğinde niye duruyor? Bir elektriği var mı bunun? Bir şarj cihazıyla bir yere bağlı mı? Tık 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 tık. Kimine göre tak tak, kimine göre hak hak diyerek atıyor kalbimiz. Peki niye duruyor acaba? Onu bir çalıştıran bir durduran var değil mi? Böbreklerimiz şu kadar suyu süzüyor, bir şeyler yapıyor. Dolayısıyla bir başımızın ağrıması, dişimizin ağrıması, kulağımızın sinyal vermesi, kalpte damarlar biraz tıkansa, işte his kayıplarımız olsa, gözümüz görmese, aman ya Rabbi niye uğradığımızı şaşırıyoruz.
O zaman sağlığımızın kıymetini bileceğiz ki kardeşlerim, yani gerekli beslenme, dengeli beslenme, efendim sağlık şartlarına uygun neyse, şimdi ekmek yiyoruz. İnsanlar, bilim insanları diyor ki hocam ekmek yiyorsan zehir yiyorsun. Şeker yiyorsan zehir yiyorsun. Niye? İşte onun genetiğiyle oynandı artık. Her şey zarar. Ve şu anda dikkat ederseniz sağlığımızı bozan şey öyle az beslenme veya besin bulamama değil. Garip bir döneme geldi. Böyle hastalıklarımızın %80'i 90'ı kardeşlerim düzensiz ve aşırı beslenmeden kaynaklanıyor. Bu da ilginç bir şey. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın beslenmesine bakın. Az yiyor, az uyuyor, az konuşuyor. Biz de tam böyle tersi bir şey yapıyoruz. Çok yiyoruz, çok uyuyoruz, çok konuşuyoruz. Ondan sonra da ne bedenimizi ne ruhumuzu beladan, musibetten kurtaramıyoruz. Sonra yiyip içtiklerimiz dostlar. Yani popüler kültür bize ne dayatıyorsa, ya illa patates kızartması yiyecek yani hanımefendi, beyefendi bunu yemese mutlu olamıyor. Filanca marka gazoz, kola mesela. Ya bugün Allah aşkına elimizi vicdanımıza koyalım. Yani kolanın vücudumuza ne gibi bir faydası var? Bir tane faydasından bahsedemez hiç kimse. Ve yani intihar etmek isteyen adama deyin ki şuradan kola alalım, kolayı iç biraz, böyle birden öldürmez de yavaş yavaş süründüre süründüre öldürür seni yani. Şimdi mesela sigara veya esrar, eroin sağlığımızı böyle efendim elimizden alacak ana başlıklar. Bunlarla ilgili ara şeyler çok konuşulabilir ama yani sigara mesela. O efendim haram mıydı, tahrimen mekruh muydu, bilmem ne miydi? Ya bırakın bu tartışmaları ya. Diyor ki parasını el alıyor, dumanını yel alıyor. Biz ne alıyoruz? Biz de sağlığımızdan oluyoruz. Elimize sağlık. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını götürüp verelim. Şimdi sigarayı, bak ben bazen şunu diyorum kardeşlerim. Yani latif olsun diye öyle ciddi almayın da bu dediğimi. Bir adama kötülük yapacaksanız o adamı sigaraya alıştırın. Daha ondan büyük kötülük yapamazsınız ya. Hem sağlığı gitsin, parası gitsin. Ya öyle yapmayın sakın da. Daha nasıl bir kötülük yapacağız adama? Yavaş yavaş adamı öldürüyoruz. Ciğerler gidiyor, nefes alamıyorsunuz. Efendim ve ondan sonra da hocam ben işte şu kadar sigara içtim de bilmem kaç kilometre yolu şu kadar dakikada koşuyorum. Göreceğiz bakalım neticede o ciğerler ne hale geliyor. Siz gördünüz mü yetiştiniz mi bilmiyorum ama evlerde sobalarımız vardı bizim. O boruların içerisi böyle şey tutardı.
Kurum derlerdi ona. Simsiyah böyle. Bir müddet sonra artık sobayı yakamazsınız. O boruları temizlemeniz lazım. Ya biz niye kendimize bu kadar kötülük yapıyoruz? Şimdi sağlığınız elinizden gittiği zaman kulluk da ona orantılı olarak neredeyse elimizden gidiyor kardeşler. Şimdi kalbiniz ağrıyor, gözünüz görmüyor, kulağınız duymuyor, aldığınız nefes vücudunuza efendim fayda sağlamıyor. Nasıl namaz kılacağız? Bilincimiz, şuurumuz, bedenimizle mi uğraşacağız, ruhumuzla mı uğraşacağız? İbadetten de bir zevk alamayız. Şimdi yiyoruz, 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 böyle oturduğumuz yerde kalıyoruz. Hani teheccüd namazı, hani sabah namazı, hani bir efendim zikrullah, hani bir dostlarımızla muhabbet, hani bir efendim birlik, beraberlik. Şimdi şu dikkatinizi çekiyor mu kardeşlerim? Gazze'de olup bitenler, Doğu Türkistan'da olup bitenler, bizim bu olaylara tepki veremeyişimizin bir sebebi de bu işte. Yani o kadar yiyoruz, o kadar böyle bir gaflet bizi kaplıyor ki böyle sanki bir sinema filmi gibi algılıyoruz bunları. Sinema filmi gibi. Bizim zihnimize giden, kalbimize, şuur merkezlerimize giden yerler tıkanıyor. Deneyelim. Çok yediğimiz gün uykumuza bakalım. Çok yediğimiz gün algımıza bakalım. Daha böyle az, daha dengeli yediğimiz zamanlar ki uykumuza bakalım. Algımıza bakalım. Ders çalışma performansımıza bakalım. Olayları analiz etme durumumuza bakalım. Yani bugün ne diyorlar? Ne kadar az yerseniz o kadar çok yaşarsınız. Bu hem fiziki olarak böyle hem de ruhi, manevi açıdan böyle kardeşlerim. Bununla ilgili aslında çok konuşacağımız mevzu var ama bunu burada bırakalım. Hadis-i şerifimizin bir de ikinci kısmı var. Efendimiz Aleyhisselam vel ferâg, insanların çoğunun aldandığı ikinci nimet boş vakit. Şimdi bendeniz kardeşlerim zaman zaman düşünürüm. Yani Müslüman ve boş vakit, bu iki kelime aslında bir araya gelmemeli. Gelemez. Rabbimiz buyuruyor ki ayet-i kerimede فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Şimdi bu ayet-i kerimeyi birçoğumuz biliyoruz değil mi? Bir işten böyle bir boşluk oldu, bir işi bitirdin. Artık yeni bir işe hemen başla. Bu mesela örnek. Namaz kılıyoruz, yorulduk. O zaman Kur'an-ı Kerim okumaya devam edelim. Kur'an-ı Kerim okuduk. Rabbimizin kelamı bize ağır bastı. Hani parantez içi bir şey söyleyeyim. Hocam ben uyuyamıyorum, uyku sorunum var diyenler varsa içimizde hemen Kur'an-ı Kerim okusunlar. 5 dakika sürmez uyuması yani. Hemen uyku modu ağır gelir Rabbimizin kelamı. Şeytan okutmak istemez, nefis okutmak istemez, uykusuzluk sorunu çözeriz ilaçsız falan Allah'ın izniyle.
Bu parantezi kapatalım. Kur'an-ı Kerim diyelim bizi okuduk okuduk, işte hatimimizi yaptık. O zaman hemen tesbihata, zikre geçelim. Ondan sonra hemen eşimizle bir efendim paylaşacağımız bir şey vardır. Çocuğumuzla uğraşacağımız bir işimiz vardır. Dersimiz vardır. Tefsir biter, hadis başlar, hadis biter, şu başlar. Komşumuz vardır, akrabamız vardır. Müslümanın böyle bir boşluk bırakacak. Hocam diyor vakit öldürüyorum ben diyor. Sen katil misin kardeşim? Vakit öldürmek ne demek ya? Müslümanın vakit öldürecek bir durum olamaz ki yani. Müslüman ya namazdadır ya zikirdedir. Gaflet Müslümanı kaplayamaz yani. Hocam işte biz ne yapacağız? İşte maç seyredeceğiz. İşte bilmem şunu oynayacağız. Bilmem bir şey. Ne için? Hocam vakit geçsin. Vakit niye geçsin? Vaktin geçmesi bizim aleyhimize bir şey. O vakti dolu dolu, içerisini doldura doldura, hakkını vere vere. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim bakın, Rabbimiz mesela vel fecri ve leyalin aşr değil mi? Sabah vaktine, fecir zamanına yemin ediyor Rabbimiz. Ve şemsi ve duhaha. Güneşe yemin var, duha vaktine yemin var. Ve leyli izâ yagşâ. Kapladığı zaman geceye yemin var. Bütün bu yeminler neyi gösteriyor bize? Rabbimiz bir şeye yemin ediyorsa ona değer verdiğini gösteriyordur. Vel asri, asra zamana yemin olsun ki. Yani zaman açısından hiçbir boşluk bırakmamış Rabbimiz. Seher vaktinde tevbe istiğfar ile meşgul olanlar, Rabbimiz övüyor onları. Müslümanın demek ki böyle harcayacağı, boş vakit gibi göreceği bir zamanı yok. O zaman neyi gerektiriyor? Ezan okunuyor. Hadi kardeşim abdestimizi alalım, camimize gidelim. Vakit neyi gerektiriyor? Ders çalışmamızı gerektiriyor. Vakit neyi gerektiriyor? Er meydanına ineceğiz. Vatanımız için, bayrağımız için, milli manevi değerlerimiz için, Gazze'deki kardeşimiz için, Doğu Türkistan'da günahsız yavrular için, namusu şerefi çiğnenen kadınlar için, mazlumlar için cihat meydanına ineceğiz. Ya hocam benim işim var hele de, kariyerim var şurada, diploma alacağım. Veya işte efendim karnım aç benim, aç savaşa gidilir mi? Bunları düşünecek vaktimiz var mı kardeşlerim? Vatan elden gittikten sonra, bayrak elden gittikten sonra, binlerce, milyonlarca insan orada şehit edildikten sonra konuşmanın, edebiyat parçalamanın, o zamanın gereği neyse onu yapacağız. Ve ecdadımız bunu yapmış kardeşler. Çanakkale'de İbnül Vakt oldukları için, Ebul Vakt oldukları için, zamana onlar değer verdikleri için, yön verdikleri için gülerek şehadete gitmişler. Zaman onu gerektiriyormuş. Bir Çanakkale ile ilgili şu hatırayı paylaşıp bitireyim.
Bir hatırasında anlatıyor birisi Çanakkale Savaşı'nı. Diyor ki dünyanın en ilginç anlarından birisiydi diyor. Böyle karşılıklı siperler 7-8 metreye kadar, 10 metreye kadar yaklaşmış. Yani 10 metreden çatışıyorsunuz böyle düşman askeriyle. En diyor öndeki siperde kalan 3-4 dakika kadar hayatta kalıyor. Yani siz, komutanınız size diyor ki sipere marş marş. O en uçtaki siperlere gittiğiniz zaman 3-4 dakika sonra öleceğinizi, şehadet şerbeti içeceğinizi biliyorsunuz. Ve yanınızdaki arkadaşa diyorsunuz ki kardeş hakkını helal et, cennette buluşmak üzere. Böyle bir iman, böyle bir teslimiyetle biz bugün burada Rabbimizin kelamını konuşuyoruz. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini paylaşıyoruz. Şimdi birazdan inşallah namazımızı kılacağız. Rabbimiz böyle aziz şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Onları Efendimiz Aleyhisselam'a komşu eylesin. Bizleri onların şefaatlerine nail eylesin. Bugün de şehitlerimiz var. Gazze'de var, Doğu Türkistan'da var, Myanmar'da var, memleketimizde var. Helikopter biliyorsunuz düştü, ambulans helikopter. Şehitlerimiz var. Allah mekanlarını cennet eylesin. Sınır boylarımızda nöbet tutan Mehmetçiğimiz var. Allah onlara güç kuvvet versin. Şerir insanların şerrinden onları muhafaza eylesin. Onlar da canlarını vererek bu vatanı sıradan bir toprak parçası olmaktan Rabbimizin izni ve inayetiyle çıkardılar, çıkarıyorlar. Rabbimiz bizlere de şehadet şerbetiyle huzuruna çıkmayı nasip eylesin. Ve sağlığının, boş vaktinin, zamanının kıymetini bilen, dünyaya aldanmayan, ahireti önceleyen, Efendimiz Aleyhisselam'a layık ümmet olan, Rabbimizin rızasını kazanan, en büyük hedef olarak hani Rıdvanun minallahi ekber ayet-i kerimede ifade ediliyor ya, en büyük iş nedir? Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Rabbimiz inşallah bu güzellikle huzuruna bizleri kabul eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Dünya ve ahiret yollarımızı aydınlık eylesin. Mevlamız evlerimize, iş yerlerimize, cadde ve sokaklarımıza huzur ve sükunet ihsan eylesin. Yerden ve gökten bildiğimiz, bilemediğimiz her türlü nimetlerini bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kıldığı, nimetlerini ikram eylediği nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle cümlemizi haşr-ı cem eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.